Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Aşı uygulamaları ve çalışmaları ülkemizde Doktor Fahrettin Koca başkanlığında devam ederken maalesef diğer ülkelerden aşıyla alakalı kötü haberler de gelmeye devam etmekte. Almanya ve Belçika'dan Pfizer-BioNTech aşısı olan 26 kişiden maalesef kötü acı haber geldi. Almanya'da son bir haftada Pfizer-BioNTech aşısı olan 16 kişinin çeşitli nedenlerden dolayı hayatını kaybetti. Bunların en gencinin 35, en yaşlısının ise 62 yaşında olduğu ifade edildi. Aşı olup durumu ağır olan, yoğun bakımda kritik durumda olan çok sayıda kişinin de tedavisine devam edildiği de ifade edildi Almanya sağlık yetkilileri tarafından yapılan açıklamalarda. Belçika'da da Pfizer-BioNTech aşısını olduktan sonra son bir haftada 10 kişinin de çeşitli nedenlerden dolayı, sağlık problemlerinden dolayı yaşamını yitirdiği açıklanırken bunların da aralarında en yaşlısının 64, en gencinin ise 28 yaşında olduğu da açıklandı. Hem Almanya'da hem de Belçika'da da vefatlar sonrası gerekli incelemelerin başlatıldığı da dile getirildi yapılan açıklamalara göre. Çok şükür ki bizim ülkemizde aşıyla alakalı böyle haberler gelmiyor. İnşallah da gelmez. Böyle problemli vefat haberleriyle karşı karşıya kalmayız diye umuyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.